Sevda?
Serkan?
Orhan! Vay be, adımı unutmamışsın. Duyduğuma göre evlenmişsin.
Evet evlendim hatta.
Ana gidelim. Anne bu amca kimdi?
Senin adın nedir delikanlı?
Ben adım Serkan.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak delikanlı.
Aşkım eğer bir gün senle değil de başka biriyle olursam çocuğumun adını Serkan koyacağım.
Duydum ki bir kızıl.
Sizin dininizde dövme yapmak neden haram?
Bunun cevabını sana tek bir soruyla verebilirim.
Tabii sorabilirsin.
Düşünsene bir Ferrari'm var. Onun çizilmesini ister misin?
Tabii ki de istemem. O benim için çok değerli olur.
İşte biz de Allah'ın sevdiği kullarıyız. Çizilmemizi istemez.
Allah'ım beni kör et, kör!
Öf be, ne kadar yakışıklı çocuk. Gidip konuşsam bana bakar mı ki acaba? Neyse ben bir şansımı deneyeyim. Ya pardon, ben sizi gördüm de çok hoşlandım. Tanışma şansımız var mı?
Sen beni boş ver. Bak arkadan abim geliyor. O daha yakışıklı. Şimdi sen benden çok hoşlandın değil mi?
Evet, hoşlandım.
Eğer sen benden hoşlansaydın dönüp arkana bakmazdın.
Of erkek ya!
Piyanist bana bırak.